Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Anka mücadelesi diye bir şey gelmiş arkadaşlar, turnuva. Kaç gün sonra gidiyor? kırk Aa, on iki saat kırk beş dakika. kırk beş dakika sonra gidiyormuş arkadaşlar. Ha, gizli lokanta gidiyormuş arkadaşlar. Ee, onu yapacağız. Şimdi dükkana yeni bir şey gelmiş. Ona bakacağım. Ne gelmiş? Hani göstermiyor. Ne gelmiş? Neyse, çok da umurumda. Ee, arkadaşlar şu yedi yüz taşlık kostüm çok güzel de yedi yüz taş ne kadar be? Bakayım, bakayım. Hiç bakmama gerek yok arkadaşlar. İyi seyirler. Taşsız bir video. <laughs> Ee, Kuruvu, Anka Kuruvu. Anka Kuruvu çok güzel arkadaşlar bu arada. Of, bir de yeni şey kostüm var. Bunu yapacağız ama tabii ki de kupa kazanabiliyor muyduk lan bunda? Hatırlamıyorum ama yine de en yüksek kupalarıma gireceğim. Hop. Bismillah. Haydi bakalım. Deme takalım. Arabaya binmedim. Allah! Koltuk çöktü. Brık diye bir ses geldi koltuktan bak. Brık diye. Koltuğun ayağı kırıldı herhalde. Neyse ben bilmem. Anneannemin evi. <laughs> Aa ya. Ah! Arkadaşlar kötü oynayabilirim. Neden diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Oy yatarak oyn. Ana! Lan sıfır iki yüz hadi. Yük mü? Taşız işte ne? Taş mı? Bana gelme. Yavşak. Bana geldi. Git başkasına ya. Sinirli. Ananın. Şu bulu öldürün, çok sinirlendim. Ağzına tükürdüm. Hadi ya hadi. Oh. Lan! Can ağla. Gelme. Çok pis küfür ettim. Hayır dokuz yükler. Büyük dağ vermeyeceğiz onlara. Benim o yük. Kaç eve eve eve. Kaç Meksika. Ana ama ortada yine çıktı ki. Ben niye bağırıyorum? Öldürün şu bulu, ağzına sıçarım. La burada yük yokmuş ki. Hayır gelme. Ah, tamam.
Kaç hakkım kaldı? İki deme sakın. Ana sonsuz lan. Neyse ben Anka mücadelesini sevmedim, yapmayacağım. <coughs> Allah! Ee, çok yaşınızı alırım arkadaşlar hep beraber. Ee, şimdi <laughs> en yükseğim iki rütbe. Rico. Mortis ben de arkadaşlar ben Mortis oynayamıyorum. Mortis oynayın demeyin. Arkadaşlar aa Batu mu? Ana Batu mu? Ha çağırayım. Batu Brawl Stars oynamaz ki. Derya teyzem bu o zaman. Arkadaşlar Batu'nun annesi Derya teyzem de niye reddediyor beni? Hmm.
Try to keep up.
Kim? Ben bu Batu mu? Batu değil mi? Bizim eski kulüp lan Minecraft. Ve en yüksek benim. Tabi bu benim başka hesabım Jackie. Arkadaşlar neden ismi Jackie diye sormayın. Çok uzun hikaye. Başka bir videoda anlatırım bunu. Ben Noob diye bir kulübe girmiştim. Nedenini söylemem. O anlatacağım anıda o geçiyor işte. Tamam anlatıyorum arkadaşlar. Biz Minecraft diye bir kulüp kurduk. Hacker var, Good var, Pro var, Noob var ya. Hacker'ı en iyisi yaptık. Good ikinci, Pro üçüncü, Noob sonuncu. Hacker yardımcısı da var. Ben Noob'um. Yarışma yaptık. Ben Noob çıktım en kötüsü. Batu Pro, Ceyhun Good, Metin Hacker en iyisi. Ama şöyle bir şey var. Metin beni hacker yardımcısı yaptı. Yani Good'u ya da Pro'yu atabiliyorum öyle. <laughs> ee, niye anlattım ki ben? Neyse Minecraft'a gireceğim ben. Çıkıyorum bundan. Ben o, ben de oluşturmuştum. Hiç kimse katılmıyor zaten. Ee, heh. Onun şeyi neydi lan? Araması. otuz kişi miydi lan o? Yok. beş mi? Yok. on mu? Yok. Zaten en en yüksek kupalı ben olacağım için direkt başında Jackie olur gözükürse benimdir o. Tomar yedi yüz elli üç kim? Sinirlendim. Yok bu da olamaz. Ben başka bir Minecraft kulübüne mi yok? Kulüp seçeceğim. Buralar diyor. Bir kişi var. bin altı yüz kırk yedi. Blackpink mi? Bak. Sizi çok pis yaparım. Ben bir kulübe gireyim. Ee, dur, bunun yazma yeri neresi? Ha. Buraya Tamam. Çok güzel bir şey yazdım. <laughs> Tamam, şimdi kulüpten çık. Bir artıyor, üç çıkıyor diyecekler şimdi. Zümra Elanur. Sadece ikisi katılmış. <laughs> Başka hiç kimse yok. King of Team. Birisi on altı bin, biri beş bin yedi yüz elli. Şimdi ben üçüncü olacağım, hiç gerek yok. Kulüp oluştur. Ne koyayım? Bilmiyorum. Kral G G. Ne bileyim ben. Kral G G dediğim için kral arması koyacağım ama hangi renk? En sevdiğim ikinci renk. Birincisi biliyordur herkes. Turuncu. Gereken kupanız arkadaşlar. üç bin. Ayrı dostlar açık. Nasıl açacağım? Açık mı zaten? Katılım açık. Herkes girebilir. Kulüp tanımını koyayım mı lan? Ha. Gelen adamdır. Gelen adamdır. Gerisi yalan. Bir maç atalım sonra kapatalım videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar siz de çok zorlu bir şey yapacağım. En yükseğim on yedi rütbe. Birisi on altı, birisi on beş, diğeri on üç. Şunu inşallah on beş yapacağım arkadaşlar Shelly'yi. Bismillah giriyorum. Ay elim titriyor arkadaşlar. <gasps> Çıksam mı lan? Maç bile zor bulur şimdi bu. Yok, kolay buldu aslında. Çok da kolay değil ama. Çünkü hepsi gerçek oyuncu olacağını. Aa, tamam, Edgar yok arkadaşlar. Bu maç ya bizde ya sonuncuyuz. Arkadaşlar ben ben e, en son Chester'la girdiğimde onuncu olmuştum. Sonra girdiğimde altıncı olmuştum. Sonraki girdiğimde birinci, ondan öncekinde de ikinci. Oh! Hiçbir şey anlamadınız biliyorum ama yapacak bir şey yok. Anlatamadım. <laughs> O yükü ben alacağım, ağzına sıçarım ha. Bir yükün var zaten, adam ol. Git. Aha! Ne oldu lan? Ne oldu? Korktun mu birazcık tontiş adam? Aha gel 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 gel. Sıkıştım al. Git. Ya.
<laughs> Git ya. Anneannem yine bana bir şeyler diyor arkadaşlar ya. İlk sessiz söyledi dediği şey ana ben bu maç bittim.
The best brawlers make the best teams.
<sighs> Kim var yanımda?
Teamwork for the win!
<gasps> Ultisiz olursa benim ağzıma sıçar o. Gel lan sen. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Gulu gulu gulu. Ana sen nasıl bir şeysin? Ana ana. Git lan. Yavşak. Anam. Ölüyorum. Adam hayvan. Ne? <laughs> Ee, ben sana team olurum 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 olurum.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Fış, fış. Şşş.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Gel takım olalım. Anam anam.
Oh, I hope that made you feel better.
Aa! Uy, bizim adam helal.
Teamwork for the win! Yeah, you go first. Oh, so much anger.
Arkadaşlar takım arkadaşımı öldürdüler. Şu an çok mutsuzum. Senin ben ağzına tüküreyim. Bu Spike öldürdü de ben bunu nasıl öldüreceğim şimdi? İntikam da alamayacağım ki kankamdan.
Joking. Jeez.
Birazcık güzel olacak. Anam! Birazcık mı bana mı öyle? Sıkıştırırsanız adam değilsiniz. Sıkıştırırsanız adam değilsiniz. Adam değilsiniz oğlum siz. Adam değilsiniz zaten.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Git!
Oh, you're so big and strong.
Oh! Kafam yarıldı abi dur. Abi gözünü seveyim abi.
Learning.
Neyse üçüncülük iyidir. Hmm. Arkadaşlar şu Chester'ın şeyini iki yapalım. Ondan sonra kapatalım. Dımbır dımbır dım dımbır dımbır dım. Arkadaşlar ben bundan önce bir tane daha video atmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Tabii siz isterseniz. Canınız ne isterse istediğinizi izleyin. Benim bir tane üç bin izlenen videom var. Bir tane bin altı yüz var. İkisini de izleyebilirsiniz. Like atmayı da unutmayın ama. Bir de abone. En önemlisi abone.
Explode. Teamwork for the win!
Bir beni yüz bin yapalım diyormuşum. <laughs> Lan daha yirmi üç abone olan ben. Nasıl yüz bin olacağım ki ben? En bak ben büyüyene kadar en fazla yüz abone olurum ha. En fazla. Yüzü geçmez yani.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Takım olalım mı?
Takım takım.
Somebody call for Surge.
Ya kim benimle takım olacak?
Somebody call for Surge.
Öldürecek. Ha, tamam takım mı?
Teamwork for the win.
Hayır hayır bak. Ya bak, arkadaş olduğum her dostluk gidiyor. Her dostluk. Seni ağzına sıçacağım oğlum. Seni birisiyle, bir on yüklü birisiyle kapana kıstırayım. Takım olayım. Dur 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 lütfen, Allah'ını seviyorsan. Tamam. Git git. Hayır. Her dostum gidiyor bak. Git. Hızlan hızlan hızlan. Kanka beni kurtar kanka. Kanka ölüyorum. Woo! Git. Adamsın sen, hadi. Oy adam. İntikam mı aldın, adamsın sen adam. Ama eksi sıfır aldığım için yine jeton artmadı. Ah! Cep kapanmıyor lan benim. Ah, ay elim acıdı. Bu maç oynayamayacağım diyormuşum. <laughs> Kaç yakın karakteri var? üç. Tamam. Çok iyi hesapladım.
Teamwork for the win. Yeah.
Bismillah. Şu küçükü alabilirsem tazeden. Çok güzel tazecik olur. Bak büyükleri alayım. Bu maçta ya üçüncüyüm ya ikinciyim. Birinci olma ihtimalim yüzde sıfır. Hatta yüzde sıfır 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 bir. Belki olabilir. O da çok zor işte. Dur şimdi. Her an çalılarda birini görebilirim. Aha bir, e, bir yakından karakter gitti. Şunu alırsa. Aa, Frank'i gördüm derken. Spugor'u, ay Sprout ne alaka? Surge beni kapana kıstıracak. Oyun kralı gel bakayım. Oyun kralı kim olacak göreceğiz. Oyun kralı kim olacak göreceğiz ulan. Aynen kulağıma sinek geldi. Şunu bas, şunu bas. Ne geldi şimdi bundan? Neyse bana ne. Çalılarda her an biri çıkabilir bak. Bu kupalarda her an çıkar. Aha gel lan. Oo, ölebilirim senin o şeyine derken yavşak. Kupa geliyor en azından. dört beş kupa gelsin. Oo beş. Ay iki oldum. Derken bu bir pastaymış. <laughs> Aa, arkadaşlar neden bunu A dedim? Göstereyim hemen. Bir tane şeyin üstüne geleyim. Kromatiğin. Nerede? Kromatikler mi? Benim şu an dört yüz altmış altı var. kırk gelirse beş yüz altı oluyor. beş yüzde de bir tane kromatik karakter açabiliyorsun. Yorumlara yazın. Ona aldığımda bir sonraki kademeden hangi e, kromatik karakteri açayım? Gale mı, Colette mi, Lou mu, Ruff mı, Belle mi, Ash mi, Fang mi, Eve mi, Janet mi?
Otisi açamıyorum. Bir tane daha açtım da olabilir. Bunda da. Bunda da. Bunda iki. Bunda iki.
Maisie to the rescue.
Bunun... Oha. Abartma be. Bu ne zaman geliyor lan? Cordelius'u bir deneyelim ondan sonra. Alıştırma maçı. Nasıl? Aa! Ben onu şeyden izlemiştim. Evet. Ee, bunun ultisi şey, adamı ikisi, ikisi sadece başka dünyaya gidiyor. Sonra adamı kesiyor. Kendisi ölürse bitiyor yine. Oha çok güzel lan. Ölüyormuşum. Hayır atmayın. Atmayın gol gol atmayın gol atmayın. Test. Landaş! Ultiyi test edemedim hayvanlar. Anam anam. Kimi götürsem atmayacağım. Atmayacağım. Topu da onlara atacağım git. Hehe kime yapayım ben? Dynamite sana yapacağım. Öldüm. Lütfen öldürün şu manyakları, bizim takımdakileri. Lütfen öldürün. Lütfen öldürün. Top da sizin olsun oğlum. Ama topu almaya gelen kişiye... <gasps> Wow! Ultiyi de öldüremedim. Gel bakalım. Aa, öldüm. Ama gördünüz siz arkadaşlar. Haydi. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim. Gel gel ana öldüm. Hadi kim gol atarsa. Kim kime popoya popoya. Kim kime dumduma. Hadi bu sefer gerçek oynayışımı yapacağım. Git. Hoppala paşam. Koydum Yaşar. Bu gerçek oynayışım değildi arkadaşlar. Çıkıyorum ya. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olun. Like da atın. Batu'yu son kez davet. Rahatsız etme de çocuk bak. Dur ben Batu'nun anlayışını bilirim lan. Bir bakacağım. Batu mu da Batu mu Derya teyzem mi? Bakacağım. Anlayışını ben Batu'nun oynayışını bilirim.
Oh, come on, let me show you how it's done. Oh, come on, let me show you how it's done.
Derya teyzem. Derya teyzem bu. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. See you.